Şimdi beyler, birkaç arkadaşa ben söylemiştim bu namlu içindeki tapayla alakalı. Şu an elimde Ata'nın pozesi var. Gördüğünüz gibi şu an B P S'nin otuz gram tapas fişeğini açtım. Tapası bu. Tapayı sokuyorum. Sıkılık ayarına herkes dikkat etsin. Bakın çok sıkı bir şekilde gitmeyecek tapa namlu içinden. Şöyle kaktırdığınızda rahat bir şekilde çıkacak. Bunlar Mobişok tüfek olduğu için her ikisi de aynıdır yani, değişmez. Gördüğünüz gibi yani şöyle çok aşırı derece zorlarsanız kendinizi bilin ki o tapa sıkı, o fişekleri pek şey yapmayın, kullanmayın. Tatlı bir şekilde çıkması lazım bu şekilde. Ve tüfeğin ucunda şokları söktük. Ve şunu belirteyim. Bu Ata pozelerin namlu işleri on sekiz kırktır. Bilginiz olsun. Şimdi bu B P S dedik. Şu an R C Caca fişesi, fişeğinin tapasını deneyeceğim. Bakınız böyle katıyoruz. Namlu içine. Çıkış yönüne doğru. Epeyden beri bununla ilgili konuştum ama hiç çekememiştik. Şimdi nasip oldu. Gördüğünüz gibi sıkılık ayarı aynı. Bakın çok sıkı değil. İbrahim elini tutuver birader başını. Tapayı yerden toparlamak istemiyorum. İbrahim'in eline veriyorum birader. Gördüğünüz gibi. Tut Murat abi. Şimdi R C'yi de gördük. Şimdi Yaf'ı deniyoruz. Bakın. Bu biraz da tatlı sıkılığı var ama o kadar önemli değil. Tut İbrahimciğim. Son olarak bir tondramız vardı. Son olarak da tondra fişeğini açacağız. Hoş geldin aşkım, çiçeğim.
Sağ ol, kolay gelsin, bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Fazla tapa varsa alabilirim.
Şimdi arkadaşlar Tondra'nın tapasıyla B P'nin tapası aynı. Belli ki Nobel Sport'un ürünlerini kullanıyor B P S'de. Bakın. Yani bu dört fişek bu tüfekle gayet güzel sonuç verir. Bilginiz olsun. Başka fişeğim yok. Hayırlı akşamlar herkese.